İdlib'de radikal grupların roketli saldırısı sonucu şehit olan uzman onbaşılar Oğuzhan Taş ve Ramazan Nayir sonsuzluğa uğurlandı. yirmi sekiz yaşındaki uzman onbaşı Oğuzhan Taş, memleketi Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde toprağa verildi. Taş'ın Türk bayrağına sarılı tabutu ilk olarak Elbistan Yunus Emre Mahallesi'ndeki baba evine götürüldü, helallik alındı. Şehidin naaşı Hocazade Camii'ne taşındı. Kılınan cenaze namazının ardından uzman onbaşı Oğuzhan Taş, Hocazade Mezarlığı'ndaki şehitliğe defnedildi. Şehit piyade uzman onbaşı Ramazan Nair'in naaşı memleketi Sivas'ta toprağa verildi. yirmi dört yaşındaki Nair için Ali Baba mahallesindeki baba evinde helallik alındı. Şehidin cenazesi yüzlerce kişi tarafından Yukarı Tekke Mezarlığı Garnizon Şehitliği'ne defnedildi.